Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur oyunu çekiyoruz. Ama kolay bir obby dedi. Ben de kolay bir obby'ye geldim. Başlayalım. Şöyle sağ sol. Arkadaşlar obby'nin şu an rengi mavi mor, pembe mor gibi. Gidelim. Bence şu an. Tamam. Bak. Bunlarla zaten kaçalım hemen. Kaçalım kaçalım. Lazerlerden değmeyelim yoksa canımız azalabilir. Şu an kolay. Şu an kolay. Arkadaşlar parkurun zor halini istiyorsanız kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. O yüzden dediklerimi yapın. Şöyle zıpla, zıpla, zıpla. Şu lazerleri yine değmeyelim, ölürüz. Böyle şu, bir de burayı deneyelim. Hop, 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 hop. Tamam. Hmm. Şey taktiğimizi uygulayalım. Bakayım bu nasıl? Tamam. Bu. Bu değil. Bu da değil. O zaman. Ee, bu mu? Ha, rastgeleymiş, tamam. O zaman iyi. Ben de birileri boş, öbürküleri de dolu zannettim. Gidelim. Arkadaşlar bu parkur gerçekten kolaymış. Ve oyunun ismini ve şeyini göster, profilini göstereceğim videonun sonunda. Burada biri var. Bu ne? Seli ile konuşalım. Merhaba. Ben Seli. Birkaç soruya yok istemiyorum. Görüşürüz. Hop hop. Kırmızı değmeyelim. Lazer. Hop. Hop. Arkadaşlar ama parkur yapıyoruz ama hiç eğlenmeden yapmaya çalışıyoruz. Yoksa gidiyor vallahi. Dun dun. Bu böyle. Gidelim gidelim. Bu parkuru bitiririz biz ya. Kolay gayet. Arkadaşlar benimle oynamak isteyenler oluyor yorumlarda. Benim ismim Atreus otuz beş otuz beş. Bana arkadaş atıp e, birlikte oynayabiliriz. Katılmalarım açık. Hmm, tamam. Böyle. Böyle ünlem koymuşlar zaten.
Bunlar da herhalde üçgen değil. Hop. Kırmızı yine lazer. Dersek ölürüz vız diye. Gidelim. Zıpla zıpla zıpla. Az kalsın düşecektik ha. Merhaba Maşa. Hop hop hop. E, arkadaşlar bu oyunun renkleri çok güzel. Bana güzel geldi. Bunu eskiden bir kere oynamıştım. O yüzden biliyorum. Ama unuttum. Gidelim. Ha. Hızlandırma var. Hızlandırma değil de geriye doğru şey var. Yoksa daha yavaş ilerleyelim diye. Yine bunlar lazer, hop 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 hop, tamam. Şu an kolay. Şöyle gideriz. Böyle. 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 Böyle gidelim. Şu, bunun taktiği böyle. Ben bunun videolarını izledim zaten. O yüzden tanıdık yapıyorum. Hop, hop, hop. Hop, hop. Bitti mi? Yok. Oo, bakalım. Burada bir ninja kaplumbağa var. Burada da kötü ninja kaplumbağa var. Bu etkinliğin adı Heroes Gujitsu Meteor Ma- Madness. Bu etkinliği bir deneriz. Lazer var. Hop. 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 Ha, bunlar kolay ya. Tamam, şu sarılardan gidelim. Hop. Hop. Gidelim. Şu devasa gözü çok merak ettim. Kaç hepsi, herkesi korkut, hepsini patlat, hepsini fırlat. Şu, şu uyarı ultra ürkütücü. Ben bunu alacağım. Hepsini korkut. Işıklar çok güzel. Değişebiliyor. Beğendim burayı. Şu maviler ve kırmızılar lazer. Hızlandırıcılar var altta. Yine aynı şey. Etkinlik. Burada lazerler var. Arkadaşlar gerçekten çok kolay. Oyunun ismi de zaten gerçekten çok kolay lobi diye. Buradan düşmeyiz. Amerika mı var ya? Ben burada ne yapayım? Ah, zıpla zıp, zıplaya zıplaya kaçayım ki bayrağını ezeyim. Hop hop.
Tamam. Kızlar yine lazer. Arkadaşlar bu oyun zaten çok klasik bir kolay. Bana gayet kolay geldi. Şimdi çabalıyorum. İlerleyelim. Hop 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 hop. Burada ne var? Ee, dur bakayım, çekil. Mels diye yazıyor. Burada küçük ayıcıklar var. İki tane. Arkadaş herhalde. Buradan yine kolay. Tamam, iyi ilerliyoruz. Zıplayalım. Zıpla, sarı, sarı, yeşil, mavi, mor. Oyun çok renkli bir oyun gerçekten. Öyle kısa uğraşmışlar bayağı. Oyunun sahibini tebrik ediyorum. Devasa gözlerden en, her, herkes korkunç özelliğini alacağım. Ben onu beğendim. Arkamızda kaybolmuyor. Ben zor, ben bu lobinin zorunu oynamıştım. Orada şeyim kayboluyordu. Beyazlar kayboluyor herhalde şu an. Dikkat edek. Tamam. Buralar kolay. Sadece geriye çekiyor oyun. Daha yavaşlatıyor yani. Hop. Tamam. Bir de şey var herhalde, mıknatıslı bir yer var. Bizi çekiyor böyle. Ben orada korkmuştum bir kere. Zıp zıp hop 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 hop. Burada gerçekten azıcık zormuş. Burayı biliyorum. Şöyle gidelim. Bunlar kare merdiven. Hop hop. Hop. Hop zıp hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi de beyazır şey. Aa, öldük. Görmedim ki ya. En baştan mı başladık? Yok. Tamam, iyi. Arkadaşlar görmedim, öldüm. Bir kere öldüm. Üç kere hakkım var. Düşecektim. Zıp. Beyaza değmeyelim. Zıplayalım mı? Araları boşmuş, evet. Zıp. Hop. Hop. Tamam. Buraya da geçtik arkadaşlar. Zıp. Pembeler şu an ders görüyoruz. Bunlar kaybolan merdivenler herhalde.
Aa! Allah kaç. Az kalsın ölecektim. Bunlar şimdi lazer. Hop. Hop. Çok eğlenceli gerçekten. Sizin oynamanız için ismini ve profilini videonun sonuna koyacağım. Öldüm valla. Görmedim rengi. Burada azıcık zor. Ger- gerçekten oyun çok eğlenceli. O yüzden oyunun ismini ve profilini koyacağım videonun sonunda. Yine aynı güncelleme. Ben bu güncellemeyi çok merak ediyorum. Yakında gelecek diyor. Şu anda büyüyor. Öldük. Büyüyor. Büyüyor. İki oldu. Büyüyor. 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 Ha, inceliyormuş. Bir hem büyüyor hem de inceliyor. Bu ışık çok güzel bana geldi. Rainbow. Tam zıp hop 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 hop. Zıpladık hop. Bunlar arkadan gidiyor. Hala bitmedi merdiven. Neymiş? Düşeceğiz şimdi. Kaydırak mı var? Hop. Tamam. yetmiş dörtteyiz. Ya bir ismini okuyabilirsem. Okurum da olmuyor. Yazı çıkıyor. Neredeyse oyunu bitireceğim. İlk şu an toplardayız. Renkli renkli. Üçgen. Aa! Çok korkutucu. Gidelim. Hmm, merdiven. Hop. Uyur. Bu zor. Aa, düştüm. Neyse. Devam edelim. Buraya yapamayacağız. Çok zor. Kırılsak yandık burada. Videomuz uzar. Hop. Arkadaşlar şu an dönmeli bir yerdeyiz. Hem de lazer var. Tamam, hop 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 hop. Tamam, bir daha bir ilerleme aldık. Bu dümdüz ilerlesek olur bence. Evet. Bakabiliyorum. Aa, tamam. Bu değil. Bu.
Kırmızı da boş. Arkadaşlar taktiği unutmayın. Gelip böyle bakarsınız. Yer altı boşsa o değildir. Ama yaptığınız altı doluysa böyle altı inmiyorsa odur. Buna dikkat edin. En kolay yolu o. Ben bu taktiği YouTube'lardan görmüştüm ya. Hala yapıyorum. Yoksa üç defa denerim ve ölürüm. O yüzden sıkıcı bir oyun olur. Ben bu taktiği kullanıyorum. Gayet kolay. İlerleyelim. Sol. Arkadaşlar dikkat edin. Lazerler tek tek canınızı götürmüyor. Bir tane lazere değerseniz ölürsünüz. Ona göre şu an öldük mesela. Örnekti bu. O yüzden kenarlardan gidin. Şöyle yak- lazerin yakınına girmeyin. Gidelim. Bu ne be? Kaçgen bu? Hangi çokgen anlamadım, bir sürü köşesi var. Bunlardan gidelim. Aa boşmuş. İkisi dolu zannediyorum, bakayım. Bak bak. Arkadaşlar mesela bak. Bu daha demin boş diyor bak. Böyle gidebiliyor. Ama kırmızıya bakalım. Bak gitmiyor. Dolu bu. O yüzden yapabiliyoruz. O yüzden dikkat edin. Oha sıkıntı. Vallahi ilerle ilerle ilerle. Böyle bilirsiniz. Aralıkları boş diyecektim. Düştüm. Nereye geldim? Oyun yapımcısı azıcık karışık koymuş. Arkadaşlar zor obilerde e, görünmez duvar var. Onu yapmamı istiyorsanız e, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Aa öyle. Hop. Hop. Tamam. Tamam. Çok güzel iler ilerliyoruz şu an. Oyun bitecek zaten. Çok az kaldı. Sol sağ. İlerleyelim. Arkadaşlar gerçekten oyun çok güzel. Oynamanız için adını ve şeyini yazacağım. Yorumlarda ve açıklamada yazacağım zaten. Videonun sonunda yazayım. Ne olur ne olmaz ben bir iz girmez. Bu da, şimdi şeyleri deneyelim. Bir salıncak var. O çok eğlenceli ya. Mesela böyle bir şey bekliyordum. Oyunun sonunda. Uçmak var. Paint. Boyamak bir şey diyor.
Hop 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 hop. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Ee, kanalıma like ve abone olmayı unutmayın öbür video için. Bu videoya yaklaşık otuz yirmi like gelirse daha zor bir oyun oynayacağız. Görüşürüz.